Nereden geliyorsunuz?
Trabzon'dan geliyorum.
Trabzon.
Trabzon'dan, evet.
Orada yaşıyorsunuz.
Orada kamu kurumunda çalışıyorum.
Evlisiniz.
Evliyim.
Çocuklarınız var mı?
Var.
Ve yarışmaya başlıyoruz değerli seyircilerimiz. Geliyor ilk soru.
Tamam.
Bir yazıyı veya kitabı çok kısa sürede okumak hangi sözle ifade edilir? A. Bir dikişte. B. Bir koşu. C. Bir solukta. D. Bir bakışta.
D. Bir bakışta son kararım.
Bir solukta okudum demez miyiz?
yirmi yaşındayım. Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu ikinci sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel. Evet Ozan. Yarışmaya başlıyoruz. Kuralları biliyorsunuz.
Başlayalım. Kuralları biliyorum.
Yarışma başlıyor değerli seyirciler. Halk arasında kullanılan bir söze göre kötü komşu insanı ne sahibi yapar? A. Karavan. B. Düşman. C. Dert. D. Ev. on saniye.
C dert. Son kararım.
Seyircilerimiz de herhalde bilmiyordu kötü komşu insanı ev sahibi yapar sözünü.
Ben de şaşırdım gerçekten şu anda, evet.
Bir ağlar duydum. Niye dert dert sahibi yapmıyor? Hemen o evden ayrılıp kendine başını sokacağı dırdırsız, iyi komşuların olacağı bir ev derdine düşüyor demek.
Evet. Evet, sağlık olsun.
Lina Al-Zuhayri sıradaki yarışmacımız. Bu merak nereden Lina? Yarışmalara, yarışmanın şartlarını biliyorsunuz.
Anneannemden. Evet.
O zaman yarışıyoruz.
Peki.
Yarışma başlıyor. Otobüslerde yolcuların genellikle oturmak istedikleri koltuk yeri hangisidir? A. Cam kenarı. B. Koridor. C. Tekerlek üstü. D. Şoför yanı.
Şoför yanı D şıkkı diyorum. Eminim, son kararım.
Cam kenarı değil miydi acaba? Vah vah. Zozan Kazeylek geliyor. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Ben e, Diyarbakırlıyım aslında.
Herhalde.
E, Muş'ta ücretli öğretmenlik yapıyorum.
Biz de başarılar dileyelim ve yarışmaya başlayalım. Zozan olmadan yapılan hesaba ne ad verilir? A. Parmak hesabı. B. Göz kararı. C. Yuvarlak hesap. D. El yordamı.
Yuvarlak e, C yuvarlak hesap son kararım.
Hesap makinesi kullanmadan yapılan hesap. Parmakla değil mi? Eray Demirkol sıradaki yarışmacı.
Seslendirme yapıyorum ara sıra bazı kanallarda. Şimdilik böyle gidiyor.
Başlayalım mı? Yarışma başlıyor değerli seyirciler.
Başlayabiliriz tabii ki.
İlk soru geliyor. Bir yere gitmeyi ifade ederken cümlenin başında kullanılan söz hangisidir? A. Ver elini. B. Kır dizini. C. Sık dişini. D. Yum gözünü.
B. Kır dizini son kararım.
Ver elini.
Veremedim elimi. <laughs>
Evet Gözde.
Merhaba.
Merhaba. İyi misin?
Biraz heyecanlı olmakla birlikte iyiyim.
Hazır mısın?
Başlayalım. Evet, hazırım.
Yarışma başlıyor. Şartları biliyorsunuz değil mi Gözde?
Evet, biliyorum.
Geliyor efendim ilk soru.
Tabii.
Baygın baygın bakmak hangi durum için kullanılan bir sözdür? A. Şaşkınlık. B. Tembellik. C. Hayranlık. D. Pişmanlık.
Emin değilim ama B tembellik son kararım. Ay inanmıyorum. İlk sorudan elendim. <laughs> Ay inanamıyorum. <laughs> Annemler inanmayacak. <laughs> Düşününce
Bu ilk soruda elenlerin başına neler geliyor biliyorsunuz değil mi? <laughs> Menteş Zorba geliyor efendim.
sormayın. <laughs>
Merhabalar.
Efendim nereden geliyorsunuz?
Ee, yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Nerelisiniz aslen?
Aslen Kıbrıslıyım. Kıbrıs'ta doğdum, büyüdüm.
Kübra Bey be, belli e, aksanınızdan.
Evet, aksanım biraz farklı tabii. Evet, Kıbrıs'ta doğdum, büyüdüm ama bir buçuk senedir İstanbul'da yaşıyorum.
Ne yapıyorsunuz İstanbul'da?
Şu inşaat mühendisiyim ben.
Şartları biliyorsunuz değil mi?
Evet. Aha.
Yarışma başlıyor Menteş.
Evet, teşekkür ederim.
Genellikle ev sahibi ne yapmayı teklif eder? A. Turşu kurmayı, B. Karpuz kesmeyi, C. Yumurta kırmayı, D. Dolma sarmayı. Sakın süre kurbanı olmayın bir önceki yarışmacı gibi.
B şıkkı karpuz kesmeyi son kararım.
Aa diyor.
Evet.
Keşke seyirciye sorsaydım.
Keşke seyirciye sorsaydım.
Hemen iki, iki yumurta kırayım denir.
<laughs>
Murat Tuğutlu sıradaki yarışmacımız değerli seyirciler.
Efendim iyisiniz inşallah.
İyiyim efendim, sağ olun. Siz nasıl?
Nereden geliyorsunuz yarışmaya? İstanbul'da ne iş yapıyorsunuz efendim?
İstanbul'dan katılıyorum. E, turizmciyim efendim. E, İstanbul Erkek Lisesi ve Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum.
Oo maşallah.
Sağ olun. Almanca, İngilizce, Rusça, İspanyolca ve Lehçe biliyorum.
Bu kadar cümleden, laftan sonra yarışmaya başlayalım.
Buyurun efendim.
Kuralları biliyorsunuz herhalde. Yarışma başlıyor. Sırasını size kazandıracak olan soru şu. Bir olayın işleyişini anlamayıp hayret edildiğinde hangisine can veren Allah'ım diye söze başlanır? A. Çiçeğe, B. Yumurtaya, C. Toprağa, D. Karıncaya.
D son kararım.
B mi D mi?
D karıncaya.
Hey yumurtaya can veren Allah'ım. Duymadınız mı hiç?
Wow, ben hep karıncaya diye vallahi enteresan.
Tolga niye bu kadar çok istediniz?
Buraya gelmeyi neden? Yani ben küçüklüğümden beri e, izlerim. Başladığımdan beri yarışma. Artık yedi yaşındaydım herhalde, yedi yaşımdan beri.
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kuralları biliyorsunuz yarışmanın.
Biliyorum.
Başlıyorum. Masalların klişe giriş cümlesinde develer ne iş yapar? A. Berber, B. Hallaç, C. Nalbant, D. Tellal.
Ben emin değilim, seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki değerli seyirciler, masalların klişe giriş cümlesinde develer ne yapar, ne iş yapar? A. Berber, B. Hallaç, C. Nalbant, D. Tellal. Süre on saniye. Bir varmış, bir yokmuş. İken, iken. Anlatmadılar mı Tolga? Berber diyor.
Berber. O zaman ben seyirciye güveniyorum. A. Berber son kararım.
Develer tellal iken, pireler berber iken. Buse Narcı geliyor.
Ben oyunculuk ve sunuculuk yapıyorum.
Nerede?
Ee, şu şekilde yeni bir filmimiz çekildi. İki ay sonra yayınlanacak. Sunuculuğa da daha yeni başladım. Aynı zamanda tiyatro eğitimi alıyorum.
Nereden bu merak? Oyunculuk, sunuculuk merak.
Küçüklüğümden beri zaten hep tiyatro eğitimi alıyordum. Tiyatro yapıyordum. Şimdi de devam ettirmek istiyorum.
Başlıyoruz yarışmaya. Şartları biliyorsunuz değil mi?
Evet, biliyorum.
Hangisi genellikle terk eden tarafın karşı tarafı üzmemek için söylediği sözlerden biridir? A. Dostluk kazandı. B. Gereğini yapacağım. C. Arkadaş kalalım. D. Elektrik alamadım.
A. Dostluk kazandı. Son kararım. Hayır, hayır.
Seni tanıyalım önce.
Ben İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde sinema televizyon öğrencisiyim. Ee, buraya yani şansımı denemek istedim. O yüzden katıldım.
Harika. Bayağı bir destekçilerim var bu akşam. Güzel bir enerji.
Evet, evet.
Ben de başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Kuralları biliyoruz Oğuz.
Tabii.
Hazır mıyız?
Evet.
İlk sorumuz. Kişiye verilen cevapta afiyetle birlikte hangisi olsun denilir? A. Lokum, B. Şurup, C. Kaymak, D. Şeker.
Ee, C kaymak son kararım. Ne? Va Av, ah, tamam. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz? Siz tanıyalım biraz.
bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş İzmir İktisat Fakültesi mezunuyum. Öğretim görevlisiydim. Babamın erken yaşta kuyumcuydu babam. Ee, sarraf oldum. Öğretim görevliliğini bıraktım. Şimdi de serbest meslek yapıyorum.
Evli misiniz?
Evliyim.
Kaç çocuğunuz var?
Güzel bir eşim var. Üç çocuk babasıyım.
Mustafa Bey hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Yarışma başlıyor o zaman.
Sağ olun efendim.
Üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? A. Cesaret, B. Gurur, C. Şaşkınlık, D. Mutluluk.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Beş, son beş saniyeniz var.
on beş saniyem var.
Beş saniyeniz var. Bitiyor süre. Çabuk söyleyin.
Ce- cevap veriyorum.
Çabuk.
Evet. Evet efendim.
Gökhan hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Ee, Hacettepe Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum.
Hangi bölümde?
İşletme bölümünde.
İşletme bölümü.
Ankara'dan yarışıyorum.
Başarılar diliyorum. Hazır mısın?
Teşekkür ederim sana. Hazırım, siz hazır mısınız?
Yarışma başlıyor. Hangilerine hitap ettiği söylenir? A. Yüz göz, B. Göz gönül, C. Kalp damar, D. Can ciğer.
Ben seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, Gökhan Alan size soruyor. İnsanı iyi hissettiren güzel bir manzaranın hangilerine hitap ettiği söylenir? A. Yüz göz, B. Göz gönül, C. Kalp damar, D. Can ciğer. on saniyemiz var. Ne demiş seyircilerimiz? Yüzde kırk beş A demiş. Yüz göz. Yüzde otuz sekiz B demiş. Göz gönül.
Seyirciye güveniyorum. A şıkkı yüz göz, son kararım.
En çok korktuğum başıma geldi gerçekten.
Göze, gönle, değil mi? Üzülen birinin halk arasında burnunun nesinin sızladığı söylenir. A. Direk, B. Kemer, C. Delik, D. Kemik.
Ha, inanın bilmediğim bir şey.
Çok üzülen birinin halk arasında burnunun nesi?
Kemiği sızlar gibi geliyor ama.
Bitiyor süre. Az kaldı, çabuk.
Kemik son kararım. D kemik son kararım.
Burnunun direği sızlar. Hakan. Hakan Bey hoş geldiniz.
O, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Tanıyalım sizi.
Valla elli altı yaşındayım. Nüfus kağıdımda bekar yazmasına rağmen yirmi iki yaşında bir oğlum var. Boşandım. Bir kız arkadaşım var. Ee, Haydarpaşa Meslek Liseliyim. Dalı, dalgıçlık ve dalış eğitmenliği yaptım.
Teşekkür ederiz. Bize başarılar diliyoruz Hakan Bey.
Sağ olun.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk soru. Aynı. Bildiğiniz gibi cevabını aldıysanız sorduğunuz soru hangisidir? A. İsminiz nedir? B. Nasılsınız? C. Ne alırdınız? D. Nerelisiniz?
Evet. İlk, ilk soruda pek eğlenmek istemiyorum ama e, C şıkkı ne alırdınız? Son kararım. Ah. Nasılsınız?
Erman Gören geliyor.
İstanbul'dayım. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, İstanbul'da çalışıyorum.
Nedir mesleğimiz?
Öğretim üyesiyim. Akademisyenim. Yakın zamanda doçent oldum.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Kuralları biliyoruz.
Biliyorum.
Yarışma başlıyor. Öğretmen öğrencilerinden çiçek olmalarını istediğinde öğrenciler hangisini yapıp ses çıkarmadan dururlar? A. Kollarını göğüste bağlayıp, B. Ayağa kalkıp, C. Ellerini havaya kaldırıp, D. Tek ayak üstünde durup.
Burada iki şık arasında kaldım. Tek ayak üstünde durup mu yoksa ellerini havaya kaldırıp mı? Ama D tek ayak üstünde durup son kararım demek istiyorum.
Keşke seyirciye mi sorsaydınız efendim?
Yani niye böyle çiçek olsunlar ki? Böyle bir metafor mu var?
Tek ayak üstünde olmaktan daha iyidir.
Yani yani ama yani böyle bir metafor mu var?
Kollarınızı bağlayabilir misiniz efendim?
Çiçek olmak gerektiğinde kolları böyle bağlamak gerektiğinde durum.
Evet. Zaten arkadaşınızın zorlamasıyla <laughs> gelmiştiniz.
Yani hiç duymadığım bir şey, gerçekten hiç duymadığım bir şey. Ee, ve şey deyince de, e, çiçek olmalarını istediğinde deyince de tek bir şey aklıma geldi.
Evet.
Çiçeklerin tek ayağı olur.
Aykut Erdim Tütüncü geliyor.
Merhabalar.
Güler yüzünüzle geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Aykut Erdem Tütüncü, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, kurumsal hayatta beş yıl kadar çalıştıktan sonra e, hayallerimin peşinden koşmaya karar verdim.
Neydi mesleğiniz?
Ee, çok uluslu bir şirkette satış yöneticisiydim.
Nedir hayalleriniz? Kuralları biliyorsunuz.
Biliyorum.
Yarışmamız başlıyor. İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? A. Cam, B. Çerçeve, C. Kağıt, D. Yaprak.
E, mutfağa ilgili olduğumu da söylemiştim. E, şeflik hayalim var demiştim. E, C kağıt son karar.
Tüh, yazık oldu.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun efendim. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz efendim. Tanıyalım sizi biraz.
Ben Duygu Sarak, yirmi sekiz yaşındayım. Bilkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik mezunuyum. Fransa'da Avrupa Moleküler Biyoloji Laboratuvarlarında biyokimya üzerine doktoramı tamamladım.
Evet, kuralları biliyorsunuz.
Biliyorum.
Başlayalım mı?
Başlayalım lütfen.
Yarışmamız başlıyor. Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır. Uyarısıyla karşılaşıyorsanız muhtemelen neredesinizdir? A. Uzay istasyonu, B. Öğrenci evi, C. Otosanayi sitesi, D. Çay bahçesi.
Cevap veriyorum. A. Uzay İstasyonu son kararım.
Ne yaptınız? <laughs> Heyecan.
Ay.
Soruyu bir daha okuyabilir misiniz?
Çay bahçesi.
Evet. Evet, siz de tabii ki biliyorsunuz. Aleyna Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, bizler iyiyiz. Sizi tanıyalım efendim. Sizler nasılsınız?
Ee, iyiyim, teşekkür ederim. İstanbul'dan katılıyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum, sizle aynı okuldan.
Hangi bölüm?
Ee, Sanat Yönetimi bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Sanat Tasarım Fakültesi'nde. Ondan sonra yarışmaya ailemin zoruyla katıldım. Aslında kendime hiç istemiyordum.
İstemiyor muydunuz gelmeyi?
Yani e, şöyle <laughs> televizyonda aslında hani en az bir otuz bin altmış bine kadar geliyordum.
Niye geldiniz efendim?
E, bunu görünce de ailem dedi yani televizyonda da pek bir fark yaşamazsın. Sen de gelirsin televizyonda da aynı şekilde.
En az otuz bin diyelim o zaman.
İnşallah.
İnşallah. Kuralları biliyorsunuz.
Tabii ki.
Başlayalım mı?
Olur, başlayalım.
Yarışmamız başlıyor. Açıl susam açıl ifadesi sıkça geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen hangisidir? A. Alaaddin'in Sihirli Lambası, B. Denizci Sinbad, C. Ali Baba ve Kırk Haramiler, D. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler.
A. Son, e, Alaaddin'in Sihirli Lambası son kararım.
Çok acele ettiniz. Kırk haramiler, kırk haramiler.
Açıl susam açıl deyince Alaaddin'in sihirli lambasını daha yakın.
Ecem Işık Tuğul geliyor.
Ee, mimarım ama şu an çalışmıyorum. Bir yaşında bir bebeğim var. Onunla vakit geçiriyoruz bol bol.
Allah bağışlasın.
Bir süre sonra başlayacağım.
Maşallah. E tabi onu bırakıp da şimdi nasıl çalışacaksınız?
Evet, biraz büyümesini istiyorum. Daha sonra tekrardan başlayacağım.
Özlersiniz de çok yani.
Şu an çok özledim mesela.
Size de ihtiyacı var.
<laughs> Evet.
Nerede şimdi? Kimin yanında?
Şimdi evimizde anneannesiyle bizi bekliyorlar.
Kuralları biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Başlayalım efendim.
Başlayalım.
Yarışmamız başlıyor. Uysal göründüğü halde sinsice davranan kişiler için kullanılan ifade hangisidir? A. Göz kırpan, saç yolan. B. Diz çöken, bilek büken. C. Yüze gülen, kulak çeken. D. Yere bakan, yürek yakan.
Hmm. Ee,
Süreniz bitiyor.
C. Yüze gülen kulak çeken son kararım.
Eyvah. Siz cevap verir vermez eşiniz de zaten orada.
Ya ikisinin arasında kaldım. Evet, ikisinin arasında kaldım.
Yüze gülen kulak çeken diye bir şey yok zaten.
Korktum, başıma geldi. Yok, evet, yere bakan, yürek yakan deyince böyle bir daha işveli cilveli bir şey düşündüm.
Sizi tanıyalım efendim.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört İzmir doğumluyum. Bütün okul hayatımı neredeyse İzmir'de tamamladım. Bornova Anadolu Lisesi'nden doksan iki yılında mezun olduktan sonra ODTÜ Psikoloji'de okudum.
Ee, nerede çalışıyorsunuz efendim?
Ee, bir yabancı dil kursunda İzmir'de, evet.
İzmir'de mi?
Ee, bir oğlum var on yaşında.
Kuralları biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Başlayalım mı efendim?
Başlayalım.
Yarışmamız başlıyor. Değersiz ve önemsiz boş şeyler için hangi ikileme kullanılır? A. Bal kaymak. B. Tencere kapak. C. Hava civa. D. Krom kobalt.
Bal kaymak son kararım. Aa.
Merve Kahraman geliyor.
Evet, ben Merve Kahraman, Mersinliyim. E, liseyi İstanbul'da Robert Kolej'de yatılı olarak okudum. E, daha sonra Amerika'ya gittim üniversite için. E, iki farklı üniversitede, Colby Kolej'de ve Dartmouth Kolej'de üç anadal yaptım.
Gerçekten güzel şeyler vaat ediyorsun. Çok başarılı bir eğitim hayatı geçirmişsin. İnşallah buna hep beraber şahit olacağız.
<laughs> İnşallah.
Kuralları biliyorsun.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sevgili Caz yapmak, caz yapma derler ya hani boşa konuşma, gevezelik etme. Murat Serkan Besler geliyor. Sizi tanımak isteriz.
Ortaokul, kolej, meslek lisesi, Almanya, üniversite, Türkiye falan derken.
İşte nerelerde doldurdunuz, nerede doğdunuz, büyüdünüz?
Yani Eskişehirliyim normalde. Ee, Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir'de yaşamayı da seviyorum zaten. Güzel bir şehir.
Serkan Bey, kuralları biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Hazır mısınız?
Hazırım, hazırım.
Değerli izleyen, bulunabilecek ürünlerden birinin adıdır.
Güzel soru.
A. Soğuk baklava. B. Serin revani. C. Nemli profiterol. D. Sıcak keşkül.
D. Sıcak keşkül son kararım. Aa.
İnsan bildiği yerden çok yanılırmış herhalde.
Ya şeker çikolata derken tabii bu çok hızlı oldu biraz.
Hasan Rıza Günay geliyor.
Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Yeni geldim yani bir sene oldu, yurt dışındaydım. İşim stres koçu. İnsanlara stres attırıyorum.
Stres koçluğu yapıyorsunuz.
Aynen. Patentini de aldım, isim hakkını da aldım.
Nerede doğdunuz, büyüdünüz, eğitim hayatınız nasıl oldu?
İstanbul'da eğitim, ortaokul terkim.
Hasan Bey, kuralları biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Genellikle hangisi bilenir? A. Çatal, B. Tabak, C. Bıçak, D. Kaşık. Süreniz azalıyor.
B. Tabak diyorum.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Hangisi bilenir? Bıçak bileylenir ya.
Çok basitti.
Evet.
Oradan vuruldum zaten. Gardımı.
<laughs> Basit yerden vuruldum diyorsunuz.
Aynen. Joker'i kullanacaktım ama gerek duymadım.
Elif Lara Soğancı geliyor.
Ee, Lara Soğancı.
D. Böreklenmiş.
Ee, B. Pastalanmış son kararım. Aa, bilmiyordum.
Lara, bulunduğu yerde orada yaşayanları rahatsız etme pahasına sürekli kalıp oraya yerleşen biri ne yapmış olur?
Bilmiyordum. Bilmiyordum.
Çöreklenmiş olmaz mı?
Bilmiyordum gerçekten.
Pastalanmış nereden geldi aklına? Keşke seyirci jokerini kullansaydın.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Emir Karakayış geliyor. Emir Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Sizi tanımak isteriz.
Emir Karakayış, elli dokuz yaşındayım. Aydın Çine Yolboyu köyünden katılıyorum. Çalıştım bir sanayide, yemek yap dedim elemanlara. Emekli oldum. Bir sene kadar oldu.
Emir Hanım, kural şembe arasındaki gün hangisinin sözlük tanımıdır? A. Pazartesi, B. Salı, C. Çarşamba, D. Perşembe.
Cevap veriyorum. C çarşamba son kararım.
Pazartesi ile çarşamba arasındaki gün.
Aa, yanlış anladım.
Nasıl anladınız Emir Hanım?
Hani pazartesi ile salıdan sonra gelecek soru anladım.
Pazartesi ile çarşamba arasındaki gün. Hangi gün var pazartesi ile çarşamba arasında?
Aa, salı.
Salı.
Ben ama bir daha başlayalım, olmaz bu. <laughs> Saymadık, saymadık yeniden.
<laughs> Saymadık bunu. Bir daha başlıyoruz. Bir daha soruyorum.
Evet.
<laughs> Gitti buzağların parası.
Kenan gitti inek parası.
Gitti inek parası.
İniyorum Kenan Bey.
<laughs> Son kararınız mı?
Bak sen son kararın ve hayır.
<laughs> Son kararınız mı?
Senin son kararın.
İniyor musunuz? Son kararınız mı? <laughs> Takılmayın artık. Sağlık olsun Emir Hanım. Sizi uğurlayalım.
Aa, ah.
<laughs>
Seni görmek de güzeldi en sonunda.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum. Buradan efendim.